Kadim şehir Bitlis'tesiniz. İnşallah burayı gezdikçe göreceksiniz. 7000 yıllık tarihi olan bir şehir. Bu şehrin tabii birçok medeniyete ev sahipliği yapmış bir şehir. Tabii özellikle buranın köprüleri, hanları, hamamları hem Selçuklu zamanından hem Osmanlı zamanından ve ondan öncesi de var. Tabii bunları gezdikçe göreceksiniz. Bizim burada güzel bir kentsel dönüşüm yaptık ve ilçelerimizle beraber bunu gerçekleştirdik. Tabii Bitlis denince sadece merkezle ilgili gezmek olmaz. Özellikle Doğu'nun incisi Tatvan'ı, Krater Gölümüzü, Nemrut Krater Gölümüzü, Kubbetül İslam baş kentimizden biri, özellikle Ahlat, Adilcevaz'ın güzel sahilleri, tekrar Mutki'nin o Asi Dağları'ndaki şelaleler, yine inanç turizminin olduğu Hizan bölgemiz. Bitlis'imiz genel itibariyle büyük bir şehir, güzel bir şehir. İnşallah siz burada gezdikçe tarihin kokusunu alacaksınız, medeniyetin kokusunu alacaksınız ve özellikle bu terörsüz Türkiye ile beraber burada tarihin nasıl küllerinden doğduğunu inşallah gelen turistlere sizler aracılığıyla biz bunun reklamını yapacağız. Tabii 2 gün burada kalacaksınız. İnşallah en güzel şekilde sizleri misafir edeceğiz. Tekrardan başımız gözümüz üstüne geldiniz diyoruz. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Kentsel dönüşümde de bu işin startını yıllar önce Sayın Cumhurbaşkanımızın verdiğini öğrendik. Kentsel dönüşümde ne aşamadasınız?
Tabii özellikle 2004'te başlayan bir karardı bu. Cumhurbaşkanımızın vermiş olduğu bir karardı. Tabii derenin üzerinde 756 tane bağımsız bölüm vardı. Bunu yıkmak kolay olmuyordu. Cumhurbaşkanımızın talimatlarıyla yine Çevre Şehircilik ve Kültür Bakanlığımızın bize vermiş olduğu destekle 2020 yılında başlattık. Hamdolsun derenin tamamının üzerine açtık. Kentsel dönüşümü gerçekleştirdik ve onunla beraber köprüleri, hanları, hamamları gün yüzüne çıkardık. %99'unu bitirdik. Eksiklerimiz var. Onlar da restore ediliyor. İnşallah onunla beraber yeni bir Bitlis tarihi yüzüyle insanların karşısına çıkacak.
Terörsüz Türkiye süreci bölgede nasıl karşılandı? Vatandaşlar tarafından karşılık buldu mu? Bunun turizme, kentin gelişmesine etkisi olacak mı?
Tabii 41 yıldır bu bölgede bir acı var. Bu acının son bulması tabii ki bu bölgeyi rahatlatacak ve sevindirici bir haber olarak geldi. Bu bölgeye bu terörsüz Türkiye kararıyla beraber hem sanayicilerin hem turistlerin akın edeceğine inanıyoruz. Çünkü burası bakir bir bölge ve güzelliklerle dolu bir bölge. İnşallah bu kararla beraber bu bölgede hem ticaret hem de tarih gün yüzüne çıkacak ve o geçmişteki kötü örneklerle anılmayacak, daha güzel şeylerle anılacak diye düşünüyoruz.
Teşekkür ediyoruz.
Sağ olun.
medyaankara.com.